Colleagues and fellow mayors, esteemed delegates, distinguished guests.
Değerli mesai arkadaşlarım, sayın belediye başkanları, seçkin delegeler, seçkin konuklar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu önemli megakent zirvesini
As Mayor of Istanbul, it's an honor to conclude and close this remarkable megacity summit. Today has been a day of meaningful dialogues, insightful discussions, and fruitful collaborations among leaders and visionaries from around the world.
sonuçlandırırken şunları söylemek istiyorum. Bugün anlamlı diyaloğun bir günü oldu. İçgörülü diyaloglar, faydalı işbirlikleri konuşuldu.
Throughout the day, we have discussed topics of innovative financing, more inclusive and accessible social policies of our megacity services.
Dünyanın farklı yerlerinden vizyoner sözler dile getirildi. İnovatif finansman konusunu ele aldık. Daha kapsayıcı ve daha erişilebilir sosyal politika nasıl geliştirilebilir? Megakentlerin servisleri arasında, hizmetleri arasında bunu görüştük.
It is heartening to witness the dedication and commitment of all participants towards building cities that are not just larger, but smarter, greener, and more compassionate.
Ve bu konudaki kararlılığı görmek bize moral verdi, cesaret verdi. Tüm katılımcılar yalnızca daha büyük değil, daha akıllı kentlere doğru bir kararlılığa sahip, daha yeşil kentler, daha şefkatli kentler aslında bahsettiğimiz kentler.
As we close this summit, let us carry forward the spirit of collaboration and unity that has defined our discussions.
Bu zirveyi bitirirken işbirliği ruhunu daha ileri noktalara taşıyalım ve bizim müzakerelerimizi tarif eden birlik ruhunu daha ileri noktalara taşıyalım.
The challenges we face are formidable, but so too is our collective strength when we work together.
Karşımızda çok ciddi güçlükler var. Evet, ama kolektif gücümüz de o ölçüde ciddi. Bu elbette yalnızca birlikte çalıştığımızda mümkün olacak.
Istanbul, like many megacities, stands at the crossroads of tradition and modernity.
İstanbul diğer birçok mega kent gibi bir kavşak noktasında olan bir kent. Yani gelenekle modernite üst üste, iç içe yaşıyor burada ve
And it is our responsibility to steer the course towards a future that preserves our heritage while embracing progress.
burada tarihin akışını, bu mirası koruyacak ama bunu yaparken de ilerlemeyi garanti altına alacak bir yöne çekmemiz gerekiyor.
Istanbul, with its unique blend of East and West, has always been a bridge between cultures, and today becomes a bridge to a shared commitment for the betterment of all megacities.
İstanbul, doğuyla batının karışımı olan eşsiz bir yer ve kültürler arası bir köprü ola gelmiş. Bugün paylaşılan kararlılığın da bir köprüsü haline geldiğini söyleyebiliriz. Bütün mega kentlerin daha iyi hale gelmesinin bir kararlılığı bu.
Let us take the knowledge and inspiration gained from this summit and channel it into actionable strategies that will enhance the quality of life for our citizens and contribute to the global movement for sustainable urban development.
Bugün bu zirveden elde ettiğimiz ilhamı ve bilgiyi eyleme dönüştürülebilir stratejilere dönüştürelim. Bu şekilde vatandaşlarımıza eşitlik sunabilelim ve sürdürülebilir kentsel gelişimin yollarını açalım.
I extend my deepest gratitude to each participants for their valuable contributions, insights, and dedication to the cause.
Ben Her katılımcıya çok derin minnettarlığımı ifade etmek isterim. Çok değerli katkılarda bulundular. Aynı şekilde içgörü paylaştılar ve konuştuğumuz konulardaki kararlılıklarını ifade ettiler.
May the connections made during this summit continue to flourish, and may the ideas exchanged here today blossom into tangible initiatives that shape the future of megacities worldwide.
Bu zirvede yapılan, oluşturulan bağlantılar artarak devam etsin. Paylaşılan fikirler tomurcuklaşsın ve daha somut inisiyatiflere dönsün ve mega kentlerin geleceğini dünya çapında şekillendirsin.
Thank you, and let us march forward together towards a brighter, more sustainable urban future.
Dileğimiz bu. Çok teşekkür ederim. Birlikte ileriye doğru daha parlak, daha sürdürülebilir bir kentsel geleceğe yürüyüşümüzü devam edelim.
Thank you, Jordi. Thank you very much for your partnership with Metropolis.
Teşekkür ederim Jordi. Ortaklığın için çok teşekkür ederim.
And of course, my friend Claudia, thank you very much for your partnership with me.
Metropolis'ten bahsediyorum ve elbette Claudia, değerli dostum, çok teşekkür ederim. Ortaklığın için birlikte ev sahipliği yapmış olduk.
I hope to be with other megacities summits together all around the world.
Diğer kentlerle birlikte olmaya ve diğer mega kent zirvelerinde dünyanın neresinde olursa olsun olmaya devam edeceğiz.
Thank you very much.
Çok çok teşekkür ederim.
I think there is not that much to add, just to thank you everybody for the time, for the sharing, for the generosity, and for the continuing working together beyond this summit.
Evet, benim ekleyeceğim çok fazla bir şey kalmadı aslında. Herkese çok teşekkür ederim. Zaman ayırdılar, cömertçe paylaşımlarda bulundular ve bu zirvenin de ötesinde bir işbirliğinin işaretini verdiler.
Probably it's always hard to innovate.
İnovasyon her zaman zordur aslında ama yapmamız gerekir.
We have to do it. And in the following part of this encounter, we should innovate in need to prosper, and probably to be able not to create that many megacities in this century will be the trademark of achievement of the purposes and goals that we have in this conversation.
Yenilikçi olmamız gerekir. Bu somut eylemlere dönmeli. Eğer daha müreffeh olmak istiyorsak bu mega kentler bu başarının aslında işaretçisi olacak.
So thank you so much to Jordi and to Ekrem's team and to everybody, to the thinkers that they help us here, thinking out of the box, bringing new ideas from your perspective in the academia, in the NGOs, in other grounds of sharing.
Çok teşekkür ederim. Ekrem'e de çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde burada olan herkese, sıra dışı düşünmeye açık olan herkese çok teşekkür ederim. Akademiden, STK'dan, sivil toplumdan temsilciler bize katıldı.
And it has been such a great opportunity to be in this wonderful city of Istanbul that we hope to come together at some point.
Bu harika şehirde olmak zaten ayrıca bir fırsat.
Thank you so much.
Yine tekrar buluşacağız diye umuyorum. Çok teşekkür ederim.
Thanks to our co-chairs.
Teşekkür ederim Sayın Eş Başkan, eş başkanlar.
We're very, very close to the end, but I would like to open just for a second the floor to maybe some reactions to what we've said.
Bitişe çok yakınız. Şimdi
I see Sao Paulo would like to take the floor.
söylenen şeylere yanıt olabilecek şeyler varsa sahneyi buna şimdi açmak istiyorum.
Thank you for this incredible day in this incredible city.
Çok teşekkür ederim bu güzel, inanılmaz gün için. Çok güzel, inanılmaz bir şehirde geçirdik bugünü.
And considering that we have expected to welcome to Urban 20 Summit in the Metropolis Board of Directors in July 2024 in São Paulo, we'd like to propose that next Megacity Summit take place simultaneously in our city during São Paulo International Summit 2024.
Burada Metropolis olarak 2024'te Sao Paulo'da bir araya geleceğiz ve bir sonraki mega kent zirvesi de bizim kentimizde olsun diyoruz. Sao Paulo Uluslararası Zirvesi ile birlikte olsun 2024'te.
Since many, we hope all of you might already be there with us.
Evet, herkes de umarım bizimle olur orada.
I hope you agree with the proposal and thank you and vice for reconsidering.
Umarım bu teklifi onaylarsınız ve bunu dikkate alırsınız.
Thank you for.
Çok teşekkür ederim.